Sayın Milletvekilim, Sayın İl Başkanım, Merkez İlçe Başkanım, İl Ocak Başkanım, Sungurlu İlçe Başkanım, İlçe Ocak Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, davamızın değerli büyükleri, değerli hazirun, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, hepiniz birlik ve beraberlik yemeğimize hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. Sungurlu'da doğan, çalışma hayatını da Sungurlu'da devam ettiren bir kardeşiniz olarak 1 Aralık 2023 tarihi itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkan aday adayı olarak istifamı vermiş bulunuyorum. Gelinen süreçte bizleri bu davada belediye başkanı olarak aday gösteren başta Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi olmak üzere Sayın Milletvekilimize ve emeği geçen tüm dava arkadaşlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygıdeğer büyüklerimiz, bu memlekete hizmet etmek amacıyla yola çıktık. Çıktığımız bu yolda kimseyle polemik yaşamadan bu memlekete yapacağımız yatırımlarla, hizmetlerle kendimizden söz ettirmeye çalışacağız. Gelinen süreçte bizlerin de Sungurlu adına hazırladığımız projelerimiz var. Bu projelerimizi çok yakın bir zamanda istişarelerimiz bittikten sonra siz değerli halkımıza da paylaşmayı düşünüyoruz. Bu süreçte bu birlik beraberlik yemeği düzenlerken büyüklerimizin bizlere destek olmasını temenni ederek çıktık bu yola. Şu manzarayı gördüğümüz zaman Sungurlu ilçesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ruhunun tekrar canlandığını hepimiz görüyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte de hep birlikte çalışarak Sungurlu'yu hak ettiği yerlere getirmek amacıyla ekiplerimizi kuracağız, hizmetlerimizi anlatacağız. Rabbim de bizlere bu görevi nasip ederse elimizden geldiği kadarıyla bu memlekete hizmet etmeye çalışacağız. Kendimi size, sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın İl Başkanım, Sayın Teşkilat Başkanı arkadaşlarım, Sayın Belediye Başkanlarım, geçmişte bize belediye başkanı olarak hizmet etmiş arkadaşlarımız, belediyelerde görev yapmış, il encümende görev yapmış, daha doğrusu muhtarlıklar yapmış, azalıklar yapmış ve bu memleketin önünü açan entelleri dediğimiz bu davaya her türlü hizmet etmiş tüm arkadaşlarımı, hanımefendileri, basınımızı ve aklıma gelmeyen ne kadar varsa bütün arkadaşlarımı saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bizleri bugün burada rahat bir şekilde oturabilmemiz için <clears throat> sınır boylarında bekleyen, şehadet şerbetlerini içen ve bizlere orada bizim buralarda rahatça hizmet etmemizi sağlayan, bizim buralarda rahatça yaşamamızı sağlayan şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize <clears throat> ve yaralılarımıza da hemen iyileşmeler için Yüce Mevlam'dan sağlık diliyorum. Bir seçim geçirdik. Bu seçimde sizlerin teveccühüyle Mevlam nasip etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden sizleri temsil edebilmek için gittik. Orada bir odamız var. Sungurlu'muzun, Çorum'umuzun ve bütün ilçelerimizin temsil edildiği yerde bir odamız var. Sizlerin destekleriyle oralara gittik. Buraları unutmadan elimizden geldiğince buralara yardımcı olmak, elimizden geldiğince hizmet etmemiz gerekiyor. Onun için de öncelikle kendi ilçem olan Sungurlu'da geçmişte hep şöyle baktığım zaman hizmeti geçen arkadaşlarımız, hepinizden Allah razı olsun. Bugünlere bu şekilde geldik. Şimdi Sungurlu'nun önünü açmamız lazım. Önümüzde çok önemli bir seçim var. Sungurlu'muzda geçmişte 99'daki milletvekilliği dönemimizde yaptığımız bir organize sanayi var. Bu organize sanayide Allah razı olsun yine ismini zikredeceğim. Daha sonra buraya hizmet olarak fabrikaları getiren arkadaşımız Muhsin Bey'e de çok teşekkür ediyorum burada. Bu memlekete hayrına çivi çakan kim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Memleketimizin gelişebilmesi için yerelle genelin bir arada paralel yürümesi lazım. 15 bin liradan aşağı ev kirası yok.
Bakıyoruz normal, doktor geldiği zaman oturacağı yerde 15 bin lira kirayla oturuyor. Efendime söyleyeyim, şimdi oradaki mühendisler gidiyor Delice'den ev tutuyorlar. Niye? Burada ev bulamadıkları için. İşte bunda da yerelin önemi çok büyük. Eğer biz Sungurlu'yu aynı şekilde, paralel şekilde, bakın organize sanayide şimdi 5000 dönüm daha yer açmaya çalışıyoruz. Ve şimdiden bitmek üzere oradan da fabrikalar yer almaya çalışıyor. İşte Sungurlu'muzun önünü açacak olan şeyler bunlar. Tren projesi Sungurlu'muzdan geçecek. Her şeyi hazır, sadece kredisini bekliyorlar. Bunları yaparken bizim de Sungurlu olarak bu işi bilen insanlarla, işin ehli insanlarla Sungurlu'muzun yerelde önünü açmamız lazım. Bakın Sungurlu'nun merkezi batmış durumda. Belediyenin arkasından Ekim pazarına kadar olan evlerde oturma şansı yok insanlar. Oturanlar da mecburiyetten oturuyor. Bakın eski mahallelerimizin, çok güzide mahallelerimizin hepsinin dönüşüme ihtiyacı var. Yeni yerlerin açılmaya ihtiyacı var. Bunları yapamazsak Sungurlu'yu büyütemez. Şimdi diyorlar ki doktor gönder. Biz geldiğimizden beri 6 ay oldu herhalde. 6 ayda gönderdiğimiz sayısı 10 senede gelen doktor sayısı kadar. Ama doktor geldiğinde burada sosyal hayat ister. Doktor geldiğinde Kemiklidere'de gecekonduda oturtturamazsın. Alimağa'nın bağda 18 bin lira kira isterlerse doktor burada durmaz. Mühendis burada gelmez, oturmaz. Onun için değerli hemşehrilerim, bu önümüzdeki seçim çok önemli. Biz Ahmet Bey'i niye seçtik? Geçmişte belediyede hizmetleri olan, belediyeciliği bilen, özel idarede yıllardır hizmet eden, devleti bilen, dürüst, temiz, çalışkan, bugüne kadar en ufak bir polemiğini duymadığınız pırıl pırıl bir arkadaşımız. Bu Sungurlu'nun bir şansı. Eğer biz bu arkadaşımızı göreve getirirsek ben inanıyorum Sungurlu'nun önü açılacaktır. Biz yukarıdan, onlar aşağıdan Sungurlu'muzda TOKİ'sinden tutun, 18'inden tutun, kentsel dönüşümünden tutun, Sungurlu bir anda parlayacak yıldız haline gelecek. Bunları yapamazsak Sungurlu şu gördüğünüz caddeden ibaret değil. Caddeden geçen herkes kenarındaki binaları görüyor, sanıyor ki Sungurlu pırıl pırıl, her tarafta öyle. Hayır değil. Biz hizmeti geçen herkese teşekkür ediyoruz. Kim hizmet ettiyse. Kimseyle kavgamız yok. Kimseyle dövüşümüz yok. Ama memleketin başına geçip hizmet yerine nizah çıkarıyorsa Allah bunun belasını versin. Ben yapıyorsam benim de belamı versin. Bu kadar basit.
Yoksa bizim kimseyle ne kan davamız var, ne can davamız var. Sungurlu'da herkes hangi ırktan, hangi dilden, hangi dinden olursa olsun bu topraklarda doğan herkesin başımızın üstünde yeri var. Bunlara hizmet edebilmenin yolu bir, ben inanıyorum İslam'ın şartı 5. Eğer altıncıyı koysalar da haddini bilmek olur. Onun için de bilgili, donanımlı, bu işleri bilen insanların öne geçmesi lazım. Bu memleketin önünü açmamız lazım. Çocuklarımızın rahat edebilmesi için. Biz geldik gidiyoruz. Aha 70 yaşını neredeyse merdiven dayadı. Yani biz yeniden <clears throat> güverip bostan olacak halimiz yok. Burada da bu görev sizlere düşüyor. Yani biz bunu söylerken Sungurlu'da falanca bilmem neyi kazansın, öteki bilmem neyi kaybetsin diye demiyoruz. Birilerinden intikam alalım diye de demiyoruz. Açık ve net söylüyorum. Hizmet getirebilmek için, Sungurlu'nun önünü açabilmek için söylüyoruz. Şimdi şuradaki insanlar istediği zaman Sungurlu'yu uzaya bile çıkarır. Ben inanıyorum ki bu seçimlerde inşallah Yüce Mevlam, tabii ki nasip, dayak bile nasipsiz yenmiyor. Nasip ederse Ahmet Bey'le birlikte bir dönem, bu seçimden sonra önümüzde 4 yıl var. İnşallah bu 4 yılın ilk 2 yılında bütün hazırlıkları bitirip Sungurlu'muzun geleceği için Sungurlu'muzda yapılması gereken çok önemli şeyler var. Bunları yapabilmek için sizlerin yardımını istiyoruz. Desteğini istiyoruz. Ben inanıyorum buraya severek geldiniz. Herkesi tanıyorum hemen hemen. Yani şurada yıllarca işte muhtarlık yapmış arkadaşlarımız var. Belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımız var. Belediye yönetiminde bulunmuş arkadaşlarımız var. Teşkilatlarda yıllarını vermiş arkadaşlarımız var. Biz bunu yaparsak, bu pasta büyürse herkes bundan faydalanır. Yoksa Sungurlu gittikçe köy haline geliyor. Hizmetin önünü açmak mecburiyetindeyiz. Bunu açabilmek için çok düşündük, taşındık. Tecrübeli insanlarla bu yapılır. İşi bilen insanla yapılır. Oturup belediyeciliği öğrenmek için bir sene, 2 senesini kaybederse biz Sungurlu'ya yine hizmet getiremeyiz. Onun için de ben şu toplantıyı çok önemli buluyorum. Benden büyükler var, abi dediklerimiz var, bizden küçük kardeşlerimiz var. İnanın başka hiçbir hırsımız yok. Kimseyle kavgayı da düşünmüyoruz. Polemiğe girmeyi de düşünmüyoruz. Ama memlekete hizmet etmek için de omuz omuza vermek mecburiyetindeyiz. İşi bilen insanları öne çıkartmak mecburiyetindeyiz. Eğer bunlar olmazsa Sungurlu gerçekten köye döndü. Bakın akşam 7'den sonra daha birçok meseleler var.
Sokağa çıkan insan kalmadı. Ben bunların hepsini biliyorum, takip ediyorum. Emniyet yönünden, efendime söyleyeyim, aklınıza gelen birçok yönden. Bunların hepsi birçoğu işsizlikten meydana gelir. İnşallah biz Sungurlu'muzun nüfusunu 60 binlerde, 70 binlerde görmek istiyoruz. Nitelikli nüfus olsun istiyoruz. İnsanlarımızın geliri daha çok olsun istiyoruz. Bunun için de devletin üstteki kademesinden tutun alta kadar ve yerelde de belediyemizle birlikte bu hizmetleri getirmek için şimdi seçtiğimiz arkadaşımız Ahmet Bey'le birlikte inanıyorum ki yanında ekibi de kendisi gibi pırıl pırıl insanlardan ekip oluşturacaklar ve Sungurlu'nun önünü açacağız. Bu 4 yıl bizim için çok önemli. Buna dikkat etmenizi istiyorum. <coughs> Onun dışında yine söylüyorum, birileri polemik yapabilir. Bizim kimseyle kavgamız yok. Kavga edeceğimiz zaman kavgayı da iyi yaparız. Ama kimseyle bizim problemimiz yok. Bizim derdimiz memleketimiz, Sungurlu'muz. Biz Sungurlu'yu inşallah bu 4 yıl içerisinde çok ciddi şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bunu da sizlerle birlikte yapacağız. Sizin desteklerinizle yapacağız. Şu kalabalık omuz omuza verdiği zaman değil Sungurlu'yu, Türkiye'yi yönetir. Türkiye'de iyi şeyler yapar. Ben buna inanıyorum. Şimdiden böyle bir toplantıda bizi ağırladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah Yüce Mevlam nasip eder, bir hizmet dönemini böyle güzelce geçiririz. O zaman bütün insanlarımız da daha mutlu, daha refah içerisinde yaşatırız diye düşünüyorum. Gittiğimiz zaman da arkamızdan ya iyi insan desinler yeter. Başka da bir şey istemiyoruz. Ben Ahmet Bey'le birlikte bu hizmeti en iyi şekilde yapacağımıza inanıyorum. Sizlerin de inandığını tahmin ediyorum. Kardeşimiz de bizim gibi burada büyüdü. En ufak daha bugüne kadar bir falsosunu, bir yanlışını duyan yok. Ve gerçekten konusunda çok tecrübeli olduğunu inandığımız için bu kardeşimizi seçtik. Sizlerin de desteğini istiyoruz. Kimse <clears throat> şu hazır ol, el ele verdikten sonra değil Sungurlu'da, Çorum'da bilene seçim değiştirir. Ben buna inanıyorum. Fitneye, fesada falanca şunu demiş, fişmanca bunu yapmışı geçin. Bir hizmet dönemi, bakın 4 yıl var önümüzde. Bu seçimden sonra. Bu 4 yılı biz Sungurlu'da Ahmet Bey'le, biz de yukarıdan elimizden geldiğince bütün gücümüzle çalıştığımız zaman Sungurlu pırıl pırıl bir şehir haline gelecektir. Buna inanıyorum. Çünkü problemleri çok. Bakın yakında su problemi başlayacak. Öyle değil mi Ahmet Bey?
Sungurlu'nun su problem başlayacak yakında. Belediye başkanlığı yaptı arkadaşımız. Yani daha başka çok ciddi problemleri var. Sungurlu burada organize sanayiye yetişemezse, altyapısını yapamazsak Sungurlu'ya hiçbir faydası olmaz. Ama iyi çalışırsak, altyapısını güzel yaparsak esnafımız faydalanır, öğrencimiz faydalanır, köylümüz faydalanır. Herkese faydası olur. Onun için değerli hemşerilerim, bunları aklımızda tutarak bu seçim böyle geçirelim. Bu seçim Türkiye için önemli ama Sungurlu'muz için gerçekten çok önemli. Hepinizden Allah razı olsun. Zamanınızı aldık. Kusurumuza bakmayın. Yine geleceğiz. Seçim sürecinde de burada çalışacağız. Hep birlikte olacağız. Hepinizi Allah'a, Ahmet Bey de sizlere ve Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı geceler.